Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çanta hazırlama vlog. Ben bu çantayı BİM'den almıştım. Bakalım kaç lira? Fiyatı yazıyor mu? Bakalım. Hayır, fiyatı yazmıyor ama 170 lira falan vardı. Evet, çanta hazırlama vlog. Şimdi ilk önce bir dakika arkadaşlar. Şurada böyle kalemlerim var. Hepsinin fiyatını size söyleyeceğim. Arkadaşlar, ben bu iki kalemi birleşiklik paketteydi. A101'den aldım. 10 lira. Bu silgi 10'luydu. Rengarenkti. Bir kutudaydı. 8 lira. Bu cetvel üçlüydü. Ve bu paketteydi ve ben bunu kaç lira aldım? 7,5 liraya aldım. Bu kalemi BİM'den almıştım. 4-5'li. Sanırım 20 lira, 15 lira var. Ben bu kalemi köyde buldum. Yani hatta evde buldum. Ne köyü ya? Böyle yeşil bir kalem. Ucuna kapağını bulamadığım için bunu taktım. Başka bir şey var mı? Yoktur. Şimdi çanta hazırlama vlogumuza geçelim. Bunları çıkartalım. Evet, ilk önce şöyle bir cüzdan koyacağız. İçinde paralarım var olacak. Bunu tam bu ayrı köşeye koyacağız. Böyle. Hatta içine ilk önceden anahtarımızı da koyacağız. Böyle pembe boru şeklinde bir anahtarlığım var. Böyle içine koyalım. Kapatalım. Evet, bir dakika. Kameraman şöyle olsun. Evet. Böyle. Şimdi biraz yaklaştıralım. Şöyle. Tamam. Evet. Şimdi bunu o göze koyalım. Koyduk. Ve sıra defterlerde. İlk önce böyle şekilde kaç yapraklı bir bakalım. 96 yapraklı şöyle bakalım. En sonunda şurada 96 yapraklı bir böyle kareli defter. Bu matematik için. Böyle 30 yapraklı bir bu şekilde müzik defteri.
Böyle. Böyle yapraklı falan şekilli İngilizce defteri. Çizgili tabii ki. Aa, kaç yapraklı? Bir bakalım. Bu da 96 yaprak. Şurada yazıyor. Arkadaşlar kamera için özür dilerim. Şimdi odaklayacağız. Heh. Tamam. Böyle de hoca böyle artan defterler istedi kalanlar için. Böyle bu da 96 yaprak yine. Neymiş? Çizgili. Çizgili 60 sayfalık ne defteriymiş? Bakalım. Sosyal defteri 60 sayfalık. Tersi. Kareli fen bilimi defteri. Burada zaten fen yazıyor. Ben yazmıştım içine. Ama yani istersen şunu çıkartabilirim. Ama çıkartmayacağım. Kötü duruyor. Evet. Kareli 60 sayfa. Sarı renk. Böyle Türkçe defteri. Papatyalı. Burada Türkçe yazıyor. Ama hoş bir defter. Kaç sayfalık bir bakalım. Bu da 96 yaprak. Tam burada. Odaklamıyor arkadaşlar. Son olarak 40 yapraklık ne defteri? Din defteri. Küçük boy. Evet. Kalemlerimiz düzelim. Sarı ve mor renginde 07 uçlu bir kalem. Ucu açılmış. Kapatayım. Böyle açalım burayı. Böyle bir yeşil kalem. Böyle silgili. Silgili. Böyle yeşil silgili. Ve bir böyle şey. Bu arada kameramanın adı ise Mila. Kendi ismini söylemek istemiyor. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Mila da sizden konuşsun.
Merhaba. Ben Mila.
Hadi Mila'cığım konuş.
Biraz utangacım da söyleyemem.
Ama sizi gördüğümde çok mutlu oldum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara Mila yazın.
Arkadaşlar bu kalem için kapak arıyordum. Neden diye sorarsanız çantanın içini çiziyor böyle. Ama bir şey olmaz yine de. Şunu şöyle mi ne? Ya aslında böyle uclu kaleme gerek yokmuş zaten. Bunu takayım. Ben buna ayrı bir kapak bulurum. Ah, çiziyor bu da. Neyse. Evet, böyle 07 odakla. Tamam, 07 2B 3. Evet, şimdi burayı kapatıyoruz. Burayı da. Arkadaşlar okul çanta hazırlama şeyimiz bu kadardı. Ve şimdi size çantamı tanıtayım. Burada böyle bir yazı yazıyor. Bebek pembesi bir rengi var, bayağı açık. Burada da ne yazıyor? Colorful. Ne yazdığını bilmiyorum. Bu üstünde colorful, colorful öyle öyle şeyler falan yazıyor. Marka. Bura böyle etiketi. Yapısı bez. Bir de bir şeye bakacağım. Açılıyor mu kapağı? Arkadaşlar bunun kapağı habire açılıyor. Bunun için ben ne alsam diye düşünüyorum. Ben bunun için bir şey yapacağım. Şimdi siz Mila ile konuşun yine. Mila hadi.
Ben biraz utangacım da konuşmasam olur mu?
Ama hayır, arkadaşlar seni çok istiyor.
Ama bir şartla konuşurum.
Neymiş?
Attığımız videolara hiç like atıp yorum yazmıyorsunuz ve abone olmuyorsunuz. Herkes böyle. Ama abone olup like atıp ve yorumlara her gün Mila yazarsınız. Bütün arkadaşlarımıza konuşabilirim yani.
Arkadaşlar Mila gerçekten bayağı utangaç. Benim kardeşim Mila. Küçük kardeşim. Tam daha 6 yaşında. Ve böyle işte utangaçlığı var. Yani 6 yaşındaki çocuklar utanıyor.
Arkadaşlar yorumlara Mila yazın, abone olmayı ve like atmayı da sakın sakın unutmayın.
Tamam Milacığım.
Sizleri çok seviyoruz.
Kaç kez dedin ama. Arkadaşların da başını şişirttin.
Ama onlar like atmayınca bizim de başımız ağrıyor. Ne yapalım?
<laughs> Evet. Şimdi bunu takıyorum.
Arkadaşlar şu çantanın güzelliğine bak. Ben daha bu sene anaokula gideceğim. Çok güzel değil mi? Oh bak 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 bak. Ne güzellikleri var. Çok güzel. Çantanın içinde bir göz daha da var. Onu göstermeyi unuttuk.
Gösterdik Milacığım.
Ne zaman? Ben bakmadım.
Ah Mila ah. Arkadaşlar buranın burasına peçete yapıştırdım. Böyle oldu. Bunu da koyalım. Ben de bunun için peçeteden bir şey yaparım. Herhalde. İşte. Kapatalım. Çantanın bu kol kısmı bayağı yumuşak yani. Güzel. Burada yumuşak. Böyle ben ağrımasın diye. Arkadaşlar ben dördüncü sınıfa geçtim. Ve neden böyle çanta kullanıyorsun diye sorarsanız eğer. Bizim okulumuzda dolabımız var. Yani sınıfımızda sadece bizim sınıfımıza özel dolap var. Ve oraya bütün kitaplarımızı, defterlerimizi koyuyoruz. Ama sadece matematik ve Türkçeyi koymuyoruz. Onlar önemli dersler olduğu için onları tabii ki de sınıfımızın yanında bulunduruyoruz. Ve ödev verdiğinde hoca küçük çantalara koyuyoruz biz de. Veya poşetlere. Ben de bu yüzden böyle bir gözlü, hatta iki gözlü bir çanta almak istiyorum. Bu birinci gözü, bu ikinci gözü. Öyle. Ayrı bir bölmesi olduğu için ve içi geniş olduğu için bir sıkıntı olmuyor. Arkadaşlar bu arada bugün bakalım kaç Eylül? 8 Eylül ve Perşembe. 4 gün sonra okullar açılıyor. Perşembe, 4 Eylül, Pazartesi, Çarşamba, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi. Pazartesi günü inşallah okullarımız açılıyor. Ve size de iyi bir Okul yılı diliyorum. Mila içinde bir okul yılı dileyiniz ve yorumlara Mila yazıp kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben TikTok'ta kullanıyorum fakat ismimi vermek istemiyorum.
Sizleri çok seviyoruz ve kocaman öpüyoruz.
Evet, bay bay arkadaşlar. Bay bay.